Teknik takip için izin gerekiyor. Emniyet Şube Müdürü yani uğraşırım dedi ama Ozan nerede olduğunu bilmiyoruz. Her geçen dakika bizim aleyhimize.
Ben yerini tespit edeceğim şimdi, merak etmeyin.
Ee, nasıl yapacaksın peki?
Var bazı programlar.
Yasa dışı mı?
Evet.
Tamam hadi başla.
Aç anne şu telefonu aç ne olursun. Aç ya aç.
Açmıyor mu?
Açmıyor. Açmıyor, affetmeyecek beni, asla affetmeyecek.
Bir tanem benim. Nazan teyzeni ara. Annenin yanındadır.
Ne diyeceğim arayıp? Ne diyeceğim, kadının dünyasının başına yıktım. Müsait sever konuşayım mı diyeceğim?
Güzel kızım benim. Ozan'ı soracaksın, Ozan'ı.
Ya açmıyor işte baba, aradım açmıyor.
Tarık arıyor.
Kapat istersen.
Açmıyor, açmıyor, açmıyor. Tamam, sakin ol, sakin ol bir tane.
Affetmeyecek beni.
Sakin.
Affetmeyecek, affetmeyecek ya.
Ermancığım, daha izin çıkmadı mı? Lütfen ne olur, yani çocuğun nerede olduğu, ne durumda olduğu belli değil. Ne olur hadi biraz acele et. Hadi çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Tamam.
Buldum, buldum.
Ne?
Buldum. Burada.
Ha, burada, burada.
Aa, burada, burada, burada. Burada. Tamam, tamam. Ozan!
Ozan!
Ozan! Ozan! Ozan! Ay, iyi misin? İyi misin?
İyiyim, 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 iyiyim ya.
İyi misin? Bir yerinde bir şey var mı? Ay, ne oldu? Bıçaklandın mı? Ne oldu?
Tamam.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Hastaneye götürelim.
Gel gel arkaya.
İyiyim, iyiyim.
Gel.
Geçin siz arkaya. Geç, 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 geç.
Geç oğlum geç. Ay Allah'ım.
Yavaş.
Yavaş, yavaş.
Tamam.
Eh Ozan, eh, eh. Niye yaptı bu adamlar? Tanıyor musun bu adamları sen?
Bilmiyorum. Tanımıyorum anne, tanımıyorum.
Niye yaptılar peki? Ne istediler senden?
Cüzdanım, cüzdanımı istediler. Vermedim. Vermeyince de dört kişi
Allah'ım niye vermiyorsun be oğlum ya? Canından kıymetli mi Allah aşkına?
telefonum, telefonumu vermedi. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Korkma.
Ah Ozan, ah.
Evet, nedir?
Darbeye dayalı kafa travması.
Radyolojiye haber verin. Beyin kanaması riski olabilir.
Ozancığım buradayız anneciğim, merak etme. Boşuna arıyorsun, açmayacak ki yine.
Alo.
Ya Nazan neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Ozan'dan bir haber var mı?
Hastanedeyiz. Ozan'ı darp etmişler. Otosanayide bir yerde bulduk kendisini.
Ne diyorsun Nazan?
Gözlerine parmağımı takip et. Şimdi bu tarafa. Güzel. Elimi sıkar mısın? Biraz daha kuvvetli. Şimdi öbür elinle. Tamamdır.
Nasıl?
Röntgenler gelmeden net bir şey söyleyemem. Ama sıyrıklar ve yaralar dışında çok önemli bir durum yok gibi görünüyor. Kendisini bu gece misafir edeceğiz. Dilerseniz odaya geçebilirsiniz.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
İyi akşamlar. İfade için geldik doktor bey.
Hastamız biraz daha kendine gelsin. Öyle bakarsınız.
Tabii sonra geliriz o zaman. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun.
Anne.
Geç canım.
İyiyim. Verirdim ifade ya.
Olmaz, olmaz. Sonra verirsin, aceleye gerek yok.